Kaydırdım sandalyeyi ama. Daha mı iyiydi? Şimdi gölge yapıyor değil mi? Bunun raconu böyle. <laughs> Evet, hazırım.
Sahne bir tek bir Pezdevî.
Ebul Hasan, Ebul Usur, Fahrul İslam, Ali bin Muhammed el-Pezdevi. Maveraünnehir Hanefi ekolünün en etkili simalarından biri. Hicri beşinci asrın başında Pezde şehrinde pek çok ilim adamı yetiştirmiş bir ailede dünyaya geldi. Kardeşi de alim olup üslubu kolay olduğu için kardeş Pezdevi'ye Ebul Yusur, abi Pezdevi'ye ise Ebul Usur denilir. Hayatı hakkında çok az şey bilinmektedir. En önemli hocası kendisinden fıkıh, usul ve hadis tahsil ettiği Şemsül Eimme el-Halvani'dir. Aralarında Alaeddin Es-Semerkandi'nin de bulunduğu pek çok öğrenci yetiştirdi ve Buhara kadılığı yaptı. dört yüz seksen iki yılında vefat etti. Semerkant'ta defnedildi. Ebul Usur el-Pezdevi, Halvani'nin öncülük ettiği Buhara Hukuk Okulu'nun yetiştirdiği en mühim alimlerden biridir. Kendisinden bir asır önce yaşayan Debusi ve çağdaşı Serahsi ile birlikte Hanefi alimlerin geliştirdiği fukaha metodu usul anlayışının en olgun eserini kaleme almıştır. Ders kitabı niteliğindeki bu eser Osmanlı dönemi de dahil olmak üzere Hanefi çevrelerde son derece muteber kabul edilmiş, hakkında pek çok şerh yazılmıştır. Pezdevi her ne kadar fıkıh usulü alanındaki çalışmalarıyla meşhur olsa da furu fıkıh, kelam, tefsir, hadis ve edep üzerine de eserler kaleme almıştır. Bu eserlerin bir kısmı günümüze ulaşmamış, bir kısmı da el yazması halinde olup henüz yayınlanmamıştır. Bunlar arasında Ebu Hanife'nin El-Fıkhul Ekber adlı eserine yazdığı şerh, yine Hanefi mezhebinin kurucu imamlarından Muhammed bin Hasan Eşşeybani'nin Camiül Kebir, Camiü's Sagir ve Ziyadatü Ziyadat adlı eserlerine yazdığı şerhler, Furu fıkıh alanında Kitabül Mebsut lil Fetavi ve kelam alanında El Müyesser fil Kelam sayılabilir. Fıkıh usulü alanındaki eserleri ise Debusi'nin takvimi üzerine yazdığı, günümüze ulaştığı bilinmeyen şerh ve biraz önce bahsi geçen Usulül Pezdevi adıyla meşhur eseridir. Ebul Usur el-Pezdevi'nin ilim dünyasına en önemli katkısı Irak'ta teşekkül etmiş ve Cessas tarafından derlenmiş, Maveraünnehir'de Debusi tarafından zenginleştirilmiş Hanefi usul anlayışına sistematik, üslup ve içerik açısından klasik biçimini kazandırmış olmasıdır.
Bu bölgede ortaya çıkan Hanefi usul anlayışının bu yeni döneminin bir özelliği de Mutezili usul görüşlerinden gittikçe uzaklaşılmış olmasıdır. Debusi'nin kısmen başlattığı bu süreç çağdaşı Serahsi'nin ve Pezdevi'nin usul eserinde daha belirgin hale gelir. Serahsi ve Pezdevi'nin kaleme aldıkları usul eserleri hem Debusi'nin usulüne hem de birbirlerine tek kaynaktan çıkmış izlenimi verecek kadar benzemektedir. Bu bölgede ortaya çıkan Hanefi usul anlayışının bu yeni döneminin bir özelliği de Mutezili usul görüşlerinden gittikçe uzaklaşılmış olmasıdır. Debusi'nin kısmen başlattığı bu süreç, çağdaşı Serahsi'nin ve Pezdevi'nin usul eserinde daha belirgin hale gelir. Serahsi ve Pezdevi'nin kaleme aldıkları usul eserleri hem Debusi'nin usulüne hem de birbirlerine tek kaynaktan çıkmış izlenimi verecek kadar benzemektedir. Ancak Pezdevi'nin usul eserinin Debusi'nin sistematiğine özgün katkılarda bulunması itibariyle Serahsi'nin usulünden daha olgun ve başarılı olduğu söylenebilir. Pezdevi, Ebu Hanife'nin ehli sünnetten olduğunu vurgulayan bir mukaddimeyle eserine başlar. Eser, Kur'an, sünnet, icma, kıyas şeklindeki asli deliller şemasını esas alır. Bu ana şema altında her bir konu birbiriyle ve üst başlıkla ilişkisi dikkate alınarak özenle tasnif edilmiştir. Eserin sonunda yine Debusi'nin eserinde olduğu gibi ehliyet bahisleri bulunur. Pezdevi'nin Debusi'nin usulüne tasnif açısından en dikkat çeken katkıları arasında lafız bahislerinde emir nehi konusunu has başlığına dahil etmesi, dörtlü lafız taksimine taksimlerle ilgili detaylı bilgiler verdiği beşinci bir taksim eklemesi, neshi bir beyan türü ve beyan türlerinin dördüncüsü olarak kabul etmesi sayılabilir. Pezdevi'nin usulü, fukaha metodu usul anlayışının zirve eseri olarak sonraki bütün literatürü etkilemiştir. Pezdevi sonrasında yazılan eserlerde onun usul sistematiği belirleyici olmuş, ayrıca fukaha metoduyla kelamcıların usul metodunu birleştirmeyi hedefleyen eserlerde de fukaha metodunu temsil eden eser olarak Pezdevi'nin usulü esas alınmıştır. Yüzlerce yazmasının günümüze ulaşmış ve pek çok defa basılmış olması, üzerine onlarca şerh ve haşiyenin yazılması da eserin yaygınlığının göstergesidir. Usulül Pezdevi'nin en geniş ve en çok başvurulan şerhi Abdülaziz el-Buhari'nin Keşfül Esrar an Usuli Fahrul İslam el-Pezdevi adındaki şerhidir.